Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün en son yaptığımız sadece tek bir silahla oynama challenge'ın yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar sizlere iki şey söyleyip videoyu devam ettireceğim. Birincisi, kardeşlerimle bu tarz videoların devamını gelsin istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve ikincisi, açıklama kısmındaki Discord linkinden Discord sunucumuza gelip hem chatte sohbet edebilir hem de benimle sohbet edebilirsiniz. Arkadaşlar en son Uzi oynamıştık. Şimdi çıtayı bir tık daha yükselterek ee, pistolden taarruz tüfeklerine geçiyoruz. Bugün FAMAS oynayacağız. Biraz zorlu bir silah ama FAMAS oynayacağız. Ama bu sefer yanımda kardeşlerimle beraber oynayacağım. Hoş geldiniz ilk önce.
Hoş bulduk.
Evet, hoş bulduk dediklerine de göre ee, videoya geçeceğiz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kardeşlerimle çektiğim ikinci video. Bir tane daha videosu var bunun. Kanalda en alt katlarda, öyle söyleyeyim. Her neyse, biz videomuza geçelim. Hızlı hızlı e, ilk roundu alalım. Ardından FAMAS silahımıza geçelim. Oo, ön, önden geliyor hepsi hocam. Hocam önden hepsi geliyor. Hepsi önden geliyor. Hepsi geliyor. Sağda var.
Altımıza.
Bir gitti. Bir düştü.
Birisi şurada.
Bak çalıyla geliyor adamın teki. Bana bana yumruk atıyor manyak.
Gel lan.
Lan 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 öldüm öldüm. Aga biriniz şu adamı vursa. Onuray şu silahını çeksen.
Onur abi bize bir yardım et.
Onuray ben öldüm ben ben.
Ben
Salak ha. Tut beni tut beni tut beni.
böyle alttan
Adam
Arkadaşı gelecek, arkadaş geldi.
giriyor ya.
Ben kaçar.
Alt, alttan da mor kız var. Kapalı mor kapalı.
Allah Allah cezanı versin ya.
Hadi kızım. Gel lan.
Onuray beni tuttu, adamı vurdu, beni kaldırdı diyene kadar takım arkadaşları geldi ya.
Baydık.
İki saat adamla yumruklaştılar.
Baydık. Diğerine de baydık.
İn lan aşağı kurtar beni.
Bu arada birisi de kırk beş vurdu.
İn lan aşağı kurtar.
Birisi de kırk beş vurdum bu arada.
Geliyor geliyor, adamın teki burada bak.
Kaldırıyorum seni.
Arka arkada arkada arkada.
Dur ben onu hallederim.
Hop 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 hoppa.
Lan tahtaya gitti.
Burada adam. İçeri girdi.
Dışarıdan.
Dışarı çıktı.
Dışarıda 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 dur. Dur hallediyorum hocam.
İçeride içeride içeride.
Öbür tarafa geçti.
Taşak geçiyordu lan.
Hallettim hocam.
Ya.
Hocam hallettim hocam. Sıkıntısız.
Like hak etmez.
bin yüz abicim alabiliyorsun. Hızlı hızlı kuşan.
Bir tane zırh aldım.
Tamamdır.
Bir dakika.
Bakın kafa yani deseni var mı FAMAS'ta?
Alamam. Bende vardı ama takmıyor ki.
Vardı. Abicim siz full focus tarayabilirsiniz.
Yok mu
Ben kafa atacağım sadece. Full focus tarayın.
Yok yok terör ben terör.
Baydım tekine.
Helal, birisi zaten koşarak geliyordu üstü.
Abi burada iki kişi var, kaldırdım.
Abi drop var, ben alırım drop'u. Ne çıktı? Bomba falan oldu bir de. Şimdi arkalıyorum arkadaşlar.
Çok güzel kafa atıyorum bu arada. Efsanevi kafalar.
Abi duvar arkasında biri var. Baydım.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Baydım. Kurtar o kızı.
Ay.
Nasıl kurtarayım? Ben adamla uğraşıyorum ya.
Canı yok adamın.
Nerede?
Çok az canı kaldı.
Aga burada bir tane adam var. Burada iki kişi var. Kaldırıyor.
Benim de kaldırsın çok güzel olur bu arada. Ben ölüyorum arkadaşlar.
Baydım.
Bayamadım. Bayamadım. Kolsuzluktan bayamadım.
Herkes öldü. Herkes öldü.
Adamda U M P var, onlara dikkat et.
Şerefsiz de daldı ki. Parpal vardı.
Nuray nereye kadar gideceksin daha? Hepimiz öldük.
E, bu arada bir şey söyleyeceğim. O abi sana sıkan adamda parpal vardı.
Ha.
Gitti. Ben sana dedim U M P'si var diye.
Biliyorum. yirmi dokuz canı kaldı.
E niye adamın üstüne koşuyor?
Ne yapayım, alana mı öleyim?
Alana ölme, git arkaya.
Bir vurdu adam.
Abi oradan geldikler bu arada.
Aynen o abi sen oradan geliyorlar.
Aga ben buradan pikleyemem. Ben buradan ölsem de pikleyemem.
Biz çatıya çıktık kızlar.
Okay.
Abi yeter Allah'ını seviyorum ya.
Adamlara baksana oğlum. Oğlum bana nasıl vuruyorsunuz siz hala ya?
Baydım, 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 baydım.
Evin içindeyim birader ya.
Nerede?
Oğlum sen orada bir kişiyi baysan bile oradan.
Aa.
Üç kişi çıkıyor.
Ya Famas'la oynama çalışıyorum ya.
Sen oradan bir kişiyi baysan bile oradan üç kişi çıkacak.
Famas'la oynama çalışıyorum.
Baydım bir kişi daha.
Bu arada hala anlamadım.
Öldü.
Adamlar yanı uzaktan.
Aga burada burada. İki, iki kişi burada.
Üçü de orada abi.
Biliyorum, farkındayım.
Benim canım az.
Üçü de orada.
Üçü de orada.
Üçü de orada.
Lan abim nasıl vuruyorsun sen kafaya? Ben vuramıyorum kafa, Famas'ta kafa. Aga eve giriyorlar.
Helal.
Farkındayım.
Eve giriyorlar. Ben öldüm bu arada G G.
Farkındayım.
Ay, ay altta çıkıyorlar.
Altta gördüm.
Altta altta.
Ben öldüm, adamlar geldi çatıda. Onuray. Onuray hiç de misin?
Ne çatısı? Aşağıdaydım.
Hayır oğlum burada.
Aşağıda.
Ha, oğlum nasıl aşağıda oğlum? Adamlar buraya girdi.
Alttalar, altındalar hemen. Alt kattalar çünkü.
Tamam şimdi öldüm o zaman.
Abi adam bot gibi giyiniyor.
Adam tek yedi ya.
Şu bot gibi giyiniyor. Yukarıdan direkt rushlayacak şey.
Ben kızla beraber gidiyorum.
Bak bak, bir yukarıda, bir yukarıda. İki.
Üç.
Ay.
Ya bir. Aga beni kaldıracak hangi gönüllü var?
Abim var.
Ya aga beni, beni bellemeyin ya.
Adamlar bana rush atıyor. Adamlar abi bir kere rush attı bu arada.
Allah.
Onur'a yardım etmeye gel bence.
Bitirdim tekini.
Bana yardıma gelsene ya.
Ay.
Onur.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi arkandan geliyor.
Bir baydım.
Bana bir yardım ol ya.
Kız geliyor senin oraya.
Onur hadi ölüyorum, ölüyorum. Hadi bir geleyim, öleceğim.
Kız geldi.
Oğlum bomba attı adam.
Ben attım ben.
Ha, bunun burada adam yok.
Abi.
Oradadır düşüncesiyle. Buraya girmişti adam en son.
Adam burada burada. Adam buradaydı en son.
Aynen o aşağı atlamış.
Aşağı atlamış olabilir.
O adamın canı çok azdı ya.
Aynen ben de indirdim.
Allah cezanı. Zaten vura vura.
Kafa vurdum.
Abi vura vura beni vuruyor ya. Önünden Onur'a geçiyor.
İngilizce bir şeyler. Abi adamlar buradan pik atmıyor.
Aga sol bir var.
Atıyor. Yukarıda şeylerden öldürdü.
Yukarıdan pik atıyor.
Sol bir değil iki var.
Üç var, üç, üç.
Yukarıdan pik atıyor.
Abi alttan iki kişi geliyor, alttan iki kişi geliyor.
Tamam arkaya ben
Evet farkındayım.
Sağ sağ.
Vurdum bir tane.
Hmm, konuşamadım.
Bak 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 bak.
Bir tane. Ne?
Ben adamı görüyorum.
Nereden sıktı?
Ben adam ona geliyorum diyeceğim. Aa, burada mı yakında mı? Gel, gel.
Kanka sağdaydı o.
Kalır.
Buna hareket etmesen güzel olur bence. Bak bunlar
Bir arkaya bak.
Oy, pikleyemiyorsun ki.
Adamın
bak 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 bak.
arka geldi.
İçimize kadar girmiş.
Arka sağ arkadan geldi.
Ama arkanda bu arada Bitirse bitirsin düzelteceğim yani.
Bitirecek şerefsiz ya.
Aldım.
O markanın adam gelecek.
Üçlüdü.
Ay ben adamı anlamadım oğlum.
Adamda klanın özelliği var ya.
Ben bunu hayatta alamam ben bu adamı. Bu adamlar çok deli oynuyor ya.
Şuradan sağdan gelebilirler bu arada.
Aga orta var.
Abi ortada üç var, orta üç var.
Orta üç var.
Ben kızın orada, orada bir adam var.
Ya arka taraftan gelecek bu arada.
Kız baygını bir.
Buraya geliyorlar, buradan geliyorlar. Geliyor, geliyor, geliyor.
Helal.
Lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum. Sık biraz, sık biraz. Lan sıksana.
Ölmüyor, ölmüyor. Bir kere ben. Bütün mermi
Abi iki kişi bir adam alamadık ya.
Ananı ya vargım aslında.
Şaka maka iki kişi bir adam alamadık ha. Oğlum duvara attın, duvarın dışında kalıyorsun Onuray. O nasıl mantık?
Farkındayım. Farkındayım. Can basmaya çalışıyorum.
Ölür o küçük biraz.
Olmadı lan, bari bizim kız alsın lan bir şeyler. Biz noob'uz, alamıyoruz.
Biz bot abi.
He.
Daha doğrusu noob değiliz de. Yani oynadığımız silahtan dolayı alamıyoruz.
He.
Ay bak bir elime M on sekiz seksen sekiz alsam var ya.
M on sekiz seksen yedi olmuş.
seksen yedi mi? Ben on sekiz sekiz zannediyorum.
Adam oyunu unutmuş usta.
Vallahi oynadım işim bir sıkıntı.
Bak bak aşağıda gördün. Allah cezanı vermesin senin ya.
Ha Thomas güzel oynayacaktım. <laughs> Oynayacaktım.
Lan bomba mı oynay... De doğru da bomba hiçbir şey demedim. Aynen abicim. Aa yedi.
Yedi mi?
Ölmüyor yok adam ölmüyor.
Ölmüyor hocam, ölmüyor.
Ama yandan sniper'la sıkan
Adam ölmüyor. Oğlum alan geldi alan. Aşağı atlasan öleceksin. A- adamın teki A V M kullanıyor dur.
Ay yanında da.
Biliyorum. Biliyorum.
Gitti. Gitti. İlk maçı kaybettik. Neden? Birincisi kolsuzluk. İkincisi de faması oynayamamamız. Şimdi ikinci bir maçı geçelim o zaman. Hızlı hızlı ilk round alıyoruz hocam. Ben yine bir şeyler yaptım. Ayarlarıyla oynadım.
O ortadan geliyorlar.
Adamda çanta var.
Ortadan geliyorlar.
Hızlı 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 alıyoruz ilk roundu.
Sen kime sıkıyorsun lan? Hayır bırak.
Bir şey söyleyeyim bu arada.
Vallahi bizde var.
M beş yüzde daha iyi oynuyorum ya.
Ben aldım.
Kardeşim yanlış sulardasın, dikkat et.
Ya bir git.
Cık daha piklesene sen.
Okay abi.
Biliyorsun
Adam geldi.
Bak.
Gel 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 gel. Gel adam seni gel.
Okay abi, okay.
Help, help.
Kaldır sen kızı. Geldim geldim.
Bacım her bir yer.
Artistik taslıyım.
Benim orada bir tane adam var da. Bir şeyler yapıyor.
Artık gömmesin buradan.
Bizim kadar fazla yok.
Ben de neden mavi çizgi çıktı aniden?
Ya Allah'ım ya.
Kafa yedi benden. Öl bakalım.
Uğraştırıyor ya. Bir tane adam geliyor.
Beni, abi ben birisini aldım. Ona öldür onu.
Bir tane mi?
Ona öldür onu. Ben can kalmadı, öldürürüm.
Gel gel.
Ya bir dur ya.
Yanlışa sıkıyorum da dur.
Lan dur.
Hadi alırsın buradan. Gel gel.
Gel kılalım V S atalım.
Of ya.
Ya of ya. Ben oynayabiliyor muyum?
F F Nisa Metin bak senin kanalın gibi şey.
Ya of Onur ya, çok komik.
Ciddi mi bu arada bak?
Abimin fanı, abimizin.
F F Nisa.
Çok komik, çok komik.
Abimizin fanı arkadaşlar.
Ya üf. Salak salak konuşma.
Salak salak konuşma lan!
Oo.
Aşağıdan gelecekler galiba. Yukarıda yok.
Burada var. Burada iki var.
Tamam hemen geliyoruz. Olay yeri intikal.
Ya şunu alalım ya.
Ya abi önümdeki adamı da çalmazsın be.
Uf.
Onların kafasını mini Uzi ile uçtu.
Uf. Seviye üç kat.
Ya unutmuşum ben bu iki mer, üç mer, üçer üçer atıyor. <laughs> Alışık o hakikaten tarayarak kafaya kaldırmaya.
Ne oluyor? Arkalıyorum arkadaşlar.
La abi kapı. Allah'a şükür ya. Vallahi hiç belli olmaz kardeşim.
Böyle be.
Belki yarın.
Belki yarın,
Belki yarın alırım.
Yok yok yersiniz.
belki şimdi.
Yer misin abi?
Yersiniz yersiniz.
Olur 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 olur.
Ben tekrar bay bay.
Baydım.
Helal.
Ben lan.
O
Hop hop. Kurana. Aga yandı birisi.
kadın bir yaşasaydı.
Yandı birisi. Yandı birisi. Kaldı yandı.
Onur'a hemen ark götünde adam var.
Ne?
Daha götünde demişim.
Götümde.
Ya götünde.
Götümde. Ne adam adam merdivende geliyor.
İki baydım. Ya.
Aga Onur Ay ölmüş, Allah rahmet eylesin.
Oğlum arkamdan geliyor değil mi?
Onları ölmüş lan.
Adam merdivenden karşımda geliyor.
İyi ki Thomas. Thomas ikiyi kullanalım bakalım ne kadar.
O kadar.
Kafa vurdum, kafa vurdum. Üç gitti.
Aga kilim çalınıyor.
Dur lan.
Evde.
Ace atacağım, dur ace atacağım.
Adam evde evde evde.
Dur ace atacağım.
İki kat atladı.
Atladı, gördüm adamı.
Evet.
Dur ace atacağım ace.
Güzel vurdum, güzel vurdum.
Evet.
Güzel vurdum adamı. Helal.
Vallahi ace attım lan. Famas'ta şaka maka ace attım ha.
Adamı gördüm, adamı gördüm aşağıda. Bir aşağı var. Evet.
Ben de gördüm, adam önümden geçti.
Abi arka gelecek korkumuz da yok değil.
Sol var. Biden bir.
Burada bir var.
Hani nerede?
Grubu alacakmış şerefsiz.
Arka.
Nerede lan?
Adamı gördüm yukarıda.
Solda solda benim baktığım yerde yukarıda.
Yukarıda, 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 yukarıda. Şuradaki çocuk. Aga spas bu arada o çocuk. Aga vurdum biraz, kafa yedi o benden.
Abi ben kill salalım be.
Böyle. Al.
Aga bir baydım da. Onlar da beni baydı. Bir duvarı kaldırsanız Okay arkanda adam var. Duvarı kaldır.
Bir de korona kurayım da gelmesin arkadan.
Allah şu pompalıyı.
Allah'ın pompalısı ya.
Nerede bu kız sen var?
Aga bir tane daha adam var ama nerede olduğunu ben de bilmiyorum.
Tek kız kaldı, kız kaldı.
O, o buradaydı en son benim olduğum yerde.
Aa, arkamda, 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 arkamda.
Sonunda bir kill aldım.
Tarayarak kaldırdım yani, ne diyeyim.
Sonunda bir kill aldım.
Aa kazandık lan.
Ana ne ara bitti lan?
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlk maçı lose'lasak da ikinci maçı winledik. İki, ilk maçı lose'lamamızın iki sebebi var. Birincisi benim ve kardeşlerim kolsuzluğu. İkincisi de e, Famas'ı oynayamamamız. Her neyse, e, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.